Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu aralar P K X D video atacağımı söylemiştim. Ee, arkadaşlar şu anda evet karakterim erkek. Yanımda tek boynuzlu atım yok. Ve evim bu şekilde. Evimin çatısında <laughs> Abdullah yazıyor. Nedenini söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar benim telefonumu, ya ben P K X D oynadım da demiştim size böyle birazcık para kazanıp böyle harcarken video çekmek istiyorum diye. Ee, ama arkadaşlar maalesef birazcık fazla kaçırdım galiba. Ee, telefonumun şarjı on beş olduğu için tam video çekecekken fark ettim. Bu yüzden arkadaşlar telefonum şu anda şarj oluyor. Şarj aletinde takılı. Bu sebepten dolayı babamın hesabında oynuyorum. Yani bu babamın, yani şu anda babamın telefonunda oynuyorum ve babamın karakteriyle oynuyorum. Yoksa merak etmeyin. Benim hani ilk gösterdiğim, ilk çektiğim videodaki kız karakterimle o şekilde yani videolar çekeceğim. Ya sadece bir kereliğine böyle video çekiyorum arkadaşlar. O da telefonum şu anda müsait değil. E, bu arada arkadaşlar babama da kışkırtma <laughs> gelmesini istiyor musunuz? Söyleyeyim, babamın bütün elmaslarını ve paralarını harcarım arkadaşlar. Nedenini söyleyeceğim. Babamın yirmi altı elması var. Ve bakın gerçekten adam uğraştı. yirmi beş bin altı yüz otuz üç elması, ay elması diyorum, altını var. yirmi beş bin. Burada arkadaşlar bir şey sormak istiyorum size. Ee, P K X D'de şey yapılıyor mu? Ee, arkadaşlarınıza para verebiliyor musunuz? Ya öyle bir şey varsa söyleyin de babam bana para versin. Sizlerle güzel videolar çekelim. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl elmas kazanılıyor, e, nasıl altın kazanılıyor bunları göstereceğim. Zaten videonun başlığından da anladığınız gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elmas kazanmanın yolları Crazy Run'dan sandık açıp ve meyve toplama görevinden sandık açıyoruz. Ve bir, iki veya iki, üç elması veriyor ama arkadaşlar maalesef bazen vermiyor. Bugün sizlerle birlikte onları test edeceğiz. Şimdi dur şuna bir bakayım. Hmm, tamam arkadaşlar, iki kere oynayınca zaten buradaki sandık açılacakmış. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hemen buradaki şeyleri toplayalım. Şimdi iki kere bu oyundan oynayınca arkadaşlar şey olacak, e, sandık açılacak ve o sandığın içinden ya bir elmas ya iki elmas ya üç elmas ya da hiç elmas çıkmayacak ve altına çıkacak. Yani arkadaşlar e, a, para kazanmanın, altın kazanmanın yolu oyun oynayıp sandıkları açmak. E, elmas kazanmanın da yolları arkadaşlar gizli kutuları bulmak ya da e, oyunlardaki sandıkları açmak arkadaşlar. E, tabii ki de yani, yani normalde oyuna para vererek elmas altın alanlar da var. Tabii ki de böyle bir durumunuz yoksa bu tarz videolar izleyerek e, şey yapabilirsiniz, para kazanabilirsiniz, e, a, elmas kazanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten çok araştırıyorum. Google'a ve YouTube'a hem kendi telefonumdan hem babamın telefonundan yazıyorum P K X D'de e, nasıl para kazanılır, nasıl elmas kazanılır, ücretsiz elmas kazanma taktikleri falan arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben şu özel güçleri olan kostümlerden almayı çok istiyorum. Ama maalesef ki o kadar elmasım olmadığı için alamıyorum. Bu yüzden böyle şeyler çok araştırırım. Sizlere de güzel videolar çekebilmek için araştırıyorum hep. Ya ben bayağı araştırdım. Sonra fark ettim videolarda bayağı yani kaliteli gibi, yani kaliteli dediğim de şu şekilde. Bazıları gerçekten uğraşarak gösteriyor. Yani gerçekten para kazandıklarını, elmas kazandıklarını gösteriyor. Bunlar kaliteli anlamına geliyor. Yani yalan atmadan söylüyorlar. Ama bazıları mesela bir günde altı bin elmas kazanma falan yapıyor ve ya sıfır, yani bir tane bile elmas anca kazanmış. Onu fark ettim arkadaşlar. Yani e, bazıları yalan atıyor, bazıları doğru söylüyor. İşte doğru söyleyenler kaliteli video çekmiş oluyor ve ben de doğruyu gösteriyorum şu an size. Burada arkadaşlar son bir kere daha oynayınca kutu açılacak. Bakalım kutunun içinden elmas ve altın çıkacak mı? Evet. Ben zaten olabildiğince size e, güzel videolar çekmeye çalışıyorum ve doğru videolar çekmeye çalışıyorum. Mesela yaptığım şeyler olmayınca arkadaşlar olmadı diyorum. Bir şeyler yapıp olmuş gibi göstermiyorum. E, ya da farklı yalan bir şey göstermiyorum. Mesela bin lira kazanma yöntemi deyip videoyu durdurup bin lira kazanıp oldu demiyorum mesela. E, size yani ne olduysa onu gösteriyorum. Hatta yapamadıysam, yani yaptığım şey olmadıysa bile söylüyorum size arkadaşlar yapamadım diye. Tabii henüz bununla ilgili videolar var ama daha paylaşmadık. E, P K X D videoları arkadaşlar bekleyin çünkü bundan sonra P K X D videoları gelecek arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar lütfen kanalıma abone ol- olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, çünkü arkadaşlar gerçekten e, sonuçta ben bu videoları yapmak için emek veriyorum. Çalışıyorum, çabalıyorum. Acaba ne tür videolar çeksem diyorum, araştırıyorum. Sizler de bir iki saniyenizi ayırıp like atarsınız. Çok mutlu olurum. Derken çok az kaldı arkadaşlar. Son bir tane ağaç toplamam. Ağaç toplamam. <laughs> Son bir tane ağaçtan meyvelerini alacağım. Merhaba, sana zarar vermeden hemen şöyle meyvelerini topluyorum ağaç. Evet. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açacağız. Ee, arkadaşlar videonun başlığında ne yazıyor? Ee, kut, elmas ve altın kazanma yöntemi. Şimdi bakalım. üç yüz yirmi beş şey verdi. Bir elmas verdi. Evet.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sandık oyun oynadım, sandık açtım. Oyun oynayarak hem para kazandım arkadaşlar, e, hem de elmas kazandım. Kutu açtım. Kutunun içinden para çıktı, elmas çıktı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Crazy Run'a gidiyoruz. Crazy Run'da da bunu göstermek istiyorum. Evet, hemen gidiyorum. Burada umarım arkadaşlar ses oranı iyidir. Çünkü yani ben genellikle kendi telefonumdan çekmeye alışkın olduğum için, babamınkinden alışkın olmadığı için e, belki çok iyi gelmiyordur. Kusura bakmayın bunun için de. Crazy Run'a giriyorum. Burada arkadaşlar e, şu hayvanları sayma olan görevde sadece para kazanıyorsunuz. E, elmas vermiyor. Bir de bilet kazanıyorsunuz. Bir de kutu da vermiyor arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. Valla babama da para kazandırıyor. Ay arkadaşlar ben şöyle bir hata yaptım. Ben bir tane ayakkabı almıştım kendi hesabımda. Ben böyle on yedi bin falan biriktirmiştim. on beş bin liraya bir tane ayakkabı aldım. Ben onu zıplama gücü var sanıyordum. Meğersem arkasına iş çıkartıyormuş. Ya yıldızlıyı alacaktım arkadaşlar. Şu yıldızlı ayakkabı var ya. Arkasından yıldız çıkartan. Ona param yetiyor. Ama baktım ki acaba şu zıplatıyor mu dedim. Onu aldım. Yaptığı tek şey arkasından iz bırakmakmış. Keşke ilk dediğim yıldızlıyı seçseymişim arkadaşlar. Evet, burada bir arkadaşımız var. Onunla beraber yarışacağız birazdan. Evet. Oynuyoruz. Ay yanlış bir şey yaptım. Aa. Evet arkadaşlar, bunda da üç kere oynayınca bize bir şey verecekmiş. Değil mi arkadaşlar? Crazy Run'dan arkadaşlar mesela sandık açmak için atıyorum üç tane oynayınca sandık açacaksınız. Hem oynarken altın kazanıyorsunuz hem de sonra sandık açınca içinden elmas çıkıyor. Üstelik bir de altın çıkıyor arkadaşlar. Yani ben e, genellikle bu tür şekillerde kazanıyorum. Bu arada arkadaşlar şu an burada oynuyorum. Oyunların mesela oyuna ilk girdiğinizde bildiğiniz üzere oyuna girdiğiniz için e, size şey yapıyor, ne, nedir? Para veriyor ya arkadaşlar. Onun altında bonus gibi bir şey yazıyor. Onlar elmas veriyor. E, reklam izleyerek oradaki elmaslardan alabilirsiniz. Ya bir tane reklam izleyeceksiniz. Çarpıya basacaksınız ve elmas kazanmış olacaksınız. Ben e, benim taktiklerimden bir tanesi şöyle arkadaşlar. Oyuna mutlaka girdiğim zaman e, reklam izlerim. Bonus şu anda dört oldu arkadaşlar. Normalde iki idi, şu anda dört oldu. Bonus iki veya ki dörde tıklarım arkadaşlar. E, ve reklam izleyerek e, elmas kazanırım. Ve oyuna ilk girdiğimde mutlaka e, paralarımı alırım arkadaşlar. Ya oyuna ilk girdiğinizde size ödül veriyor ya.
Mesela para ödülü verir, atıyorum. Para, ya zaten para ödülü veriyor da e, o gün oyuna girdin, sana ödül olarak para veriyorum der ya. O parayı alıyorum ve e, tabii ki de e, elmas, yani ilk çıkan elmas reklamlarını izleyip elmas kazanabiliyorum. Ya bir daha arkadaşlar, ya P K X D'de bir tık daha yani elmas oranları yükselse, mesela sandıkların içinden çıkan elmasların oranı keşke birazcık yükselse arkadaşlar. Bu benim için çok iyi olur. Mesela arkadaşlar şu an iki yüz elli altın kazandık. Tabii ki de arkadaşlar farklı oyunlar oynayarak da şey yapabilirsiniz. E, altın kazanabilirsiniz. Zaten oyun oynayarak arkadaşlar e, altın kazanıyorsunuz. Sonra da sandık açıp sandığın içinden altın, bir tane bedava ürünle arada bir de elmas kazanabiliyorsunuz. Ve oyunun ilk başındaki bonusları alab-, alab-, alabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bir reklam izleyip iki veya dört elmas alıyorsunuz. Kesinlikle bunu her gün tekrarlayın. Bu şekilde elmaslarınız artar. Şu an babamda çok fazla elmas yok ama bende bayağı bir elmas var. Ee, zaten e, benim telefonumdan attığım videoları zaten izlerseniz göreceksinizdir. Evet, başlıyoruz. Evet. iki, bir ve sıfır başladım. Evet. Ee, çok geride kaldım. Dediğim gibi e, kutulardan ya da oyunun ilk başındaki kazandığımız elmaslar bir tık daha fazla olabilir arkadaşlar. Yani daha fazla elmas kazansam çok daha güzel olur. Çünkü elmas kazanma oranı çok az. O sayılar birazcık daha yükselebilir. Evet, çok geride kaldım. Her neyse, şu an amacımız birinci olmak değil Allah'tan. Hayır. Yüz yüz yapacak hiçbir şey yok, yüz yüz. Evet, hadi o yüz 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 yüz. Ay, erkek karakteriyle de oynayınca bir garip oldu. Evet, sonunda. Gerçekten inanmıyorum kendime. Evet arkadaşlar, altını kazandık. Son bir kere daha oynayınca kutu açılacak. Ve oradan da büyük ihtimal ee, şey çıkabilir. Elmas çıkma ve oranı var.
Bir de arkadaşlar şu bilet sınırları dolu olunca onlar para olarak sayılıyor. Atıyorum şu an iki yüz iki yüz ya, e, bilet kazandığınız zaman o sınırda olduğu için ona para olarak sayılıyor. Evet. Bundan sonra kutu açacağız ve videomuzun sonuna geleceğiz maalesef. Evet. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar burada yorumlar çıksa babama şaka yapmamı istiyorsanız, mesela bütün parasını harcamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok eğlenerek yaparım bunu. Aa düştüm. Düştüm. Eyvahlar olsun. Ne yapacağım? Hayır. Allah'tan çıkış varmış. Çok korktum. Aa hadi. Ay umarım oyunu bitirebilirim ha. Bitiremezsem çünkü kutu açılmaz. Bitiririm bitiririm. Ben her işin altından geldim. Bunun altından gelirim çünkü. Evet yüzüyorum yüzüyorum yüzüyorum. Ve finish. Şimdi kutu kazanacağım. Umarım kutunun içinde elmas çıkar. Dediğim gibi bazen çıkmıyor. O kadar uğraştım, lütfen çıksın. beş yüz altın, iki elmas ve dediğim gibi bir tane bedava size ev, ev ürünü verir ve bu şekilde de buradan da para alabilirsiniz. Ya dediğim gibi mesela e, Crazy Run ya da meyve toplama oyununu oynarken sandığı almak için hedeflerken aynı zamanda oynadığınız için de size altın geliyor. Aynı zamanda sandığı da açabildiğiniz için e, para geliyor arkadaşlar ve elmas da geliyor. Ama dediğim gibi mesela kutuların içinden çıkan elmas sayısı birazcık artabilir. Çünkü bayağı az veriyor. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşçakalın.